Kayabaşı Selanikliler Derneği geleneksel aşure etkinliği düzenledi. Etkinliğe siyasi parti temsilcileri, Rumeli Balkan Dernekleri ve Kayabaşılılar katıldı.
Aşure bizim dinimizin önemli bir unsuru. Malumunuz bunun hikayesini anlatacak değiliz ama insanlık tarihiyle eş değer bir geçmişi var aşuremizin. Her yıl Muharrem'in 10'u ile birlikte başlayan süreç bütün Anadolu coğrafyasında, Rumeli coğrafyasında, İslam dünyasında bu kaynatılmaya başlar. Milli tatlımız, dini tatlımız birbirinden farklı nebatların bir araya getirildiği bu şifa kaynağı aşuremiz ve mübarek aşure ayımız tüm İslam dünyasına, tüm Balkan dünyasına, tüm Anadolu coğrafyamıza ve Kayabaşı'nda bulunan birbirinden değerli gönül insanlarına, hemşerilerimize hayırlı olsun. Rabbim kabul etsin. Daha nice aşurelerde, aşure günlerinde, mübarek Muharrem aylarında Rabbim bizleri buluştursun, kaynaştırsın.
Kur'an-ı Kerim okumasıyla başlayan etkinlik yapılan dualarla sona erdi.
Bu ay vesilesiyle yapılan ibadetlerin ve tutulan oruçların Yüce Mevla katında kabul olmasını.
Etkinliğin ardından vatandaşlara aşure ikram edildi.
Evet hocam çok güzel. Nerede hocam? Çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir konuşma yaptı. Ona ikram etmek istiyorum.